Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi tek renkli koyu mavi bir yazmam var. 4 tane de ip hazırladım. Bir tanesi yazmamın kendi renginden olan ipim. Kaplan 430 numara. Yabalı 1524 numara. Yabalı 742 numara. Ve yabalı 1825 numara. Bu renkleri kullanmak tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce gördüğünüz gibi modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Modelimin çimeni bu şekilde. Şimdi hep birlikte devam edelim. İki tane çiçeğimin arasında 10 tığ battısı ilerledim ben. Burada yazmamın kenarındayım. Bir tane sık iğne yaptığınızı düşünün. Aynen benim yaptığım gibi devam edeceğiz. 8 tığ battısı ilerledim ve 2 tane daha ilerleyeceğim. Toplamda 10 tane olacak. 3 zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Evet, burada toplamda 10 tığ battısı bu şekilde ilerledim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, sonra 2. Buraya bir tane yuva oluşturduk. Ama şu ilmeğim çok gevşek oldu. Tekrar yapacağım. Evet, burada birazcık uzatıyorum. 3 defadan çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girerek önce 1, bakın uzatıyorum ilmeğimi, sonra 2, 2 ve son olarak 2. Bakın zincirden birazcık daha bol yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 5 zincir. Aynı yere kapatıyorum. Tekrar 5 zincir ve dibine kapatıyorum. 3 tane pıtırcığımı oluşturduktan sonra bu kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. dibindeki yuvaya kapatıyorum.
Bu şekilde. Şimdi burada 12 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar döndüm ve dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Dibindeki yuvaya batarak önce 1, sonra 2. Bakın birazcık uzatarak yapıyorum. 2 ve 2. Bu zincirden birazcık daha uzun olacak. Bakın bombeli duruyor gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir, 3 tane pıtırcığımı oluşturdum. Ve kalan kısmına 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son olarak dibindeki yuvaya bir tane sık iğne yaparak tamamladık. Bakın. Bu şekilde çiçeğimizin yuvası hazır. Burada tekrar 3 zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Bu şekilde 10 tığ battısı ilerleyeceğim ve tekrar çiçeğimin yuvasını hazırlayacağım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İsterseniz birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Evet, bir zincir çektim, bıraktım. Bakın bu şekilde. Gerçekten çimeni de çok güzel. Yapımı da çok zevkli ilerliyor. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim. Evet, pembe ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bir defa tığıma ipimi doladım. Bakın ortada 12 tane zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Tekrar aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. 3 defa da çıkıyorum. Evet, 3 oldu. 4 5, 6, 7 ve 8. Toplamda 8 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modelimi çeviriyorum. Bakın birinciden başlıyorum saymaya. 1, 2, 3. trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, ikinci trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Burada yine 1, 2, 3. trabzanın tepesine kapatıyorum. Baştaki ve sondaki trabzanlarım daha fazla sayısı, orta kısımdaki daha az oluyor. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Hemen bakın çimene sabitliyorum. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Birinci yuvaya bir tane sık iğne ile geri dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Hemen ortadaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 3 defa da çıktım. 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptıktan sonra üzerine 3 zincir çektim, dibine kapatıyorum. Hemen sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçtim. 3 zincir, bir defa ipimi aldım. 3 defa da çıktım. Evet, bir defa doluyorum. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer 3 defa da çıkıyorum. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra üzerine 3 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bakın diğer tarafta yaprağımızı sabitlemiştik. Burada bir alttaki trabzana bir tane sık iğne yapacağım. Bir zincir çektim ve yine birinci pıtırcığa sık iğne ile sabitledim. Üzerine bir zincir, İpimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence renkleri de gayet güzel ve uyumlu oldu. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Tek renkli yazmalarda istediğiniz renkleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada bu model bir arkadaşımıza ait tasarım bir model. Instagram'da Gamze'nin Renkli Dünyası diyerek yazarsanız arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. İnşallah ben de modeli anlatabilmişimdir. Sizler de beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.